Selamlar sevgili YouTube. Bugün yine o deli öğretmenimiz, deli müdürümüzün, o çıldırdım yani bu son bölümden sonra artık kafayı yedim. Final ile bitireceğiz arkadaşlar. Level 9'da kaldık. <laughs> Yani bu oyunun bug'larıyla, oyunun sıkıntılarıyla beraber bir süreç geçirdik beraber. Şimdi level 9'da bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapmışız? Ne yapacağız daha doğrusu? Arkadaşlar burada bir pine ihtiyacımız var. Ben bulamadım bu pini. Vallahi gireceğim mağazadan satın alacağım. Hemen tıklıyorum. Burada görüyorsunuz bir şeyler içiyor. Şuradan hemen mağazamıza giriyoruz. Şuradan USE. Bunu aldık abi cepte. Şimdi gideceğim ben bunu koltuğuna bunu koyacağım. Ama koltuğu hangi koltuk bilmiyorum tabi. O da bir ayrı bir dert. Şöyle anam. Direkt karşımıza çıkmasaydı iyiydi. Hemen karşımıza çıktı. Şuradan bir gireyim bakalım. Böyle bir girdik. Şöyle bir gideyim. İlerleyeyim. Oh. Yani telefonu oynamak da çok zor. Açılmıyor kapı. Ya key card isteme benden ya. İşte. Nerede o? Heh. İleride. Acaba nereye? Buraya mı koyacağız ya? Buraya mı koyacağız acaba? Koyuyorum. Ha bunu da örttük üstüne. Oo tamam. Şimdi buradan mı geliyor, oradan mı geliyor? Buradan geliyor valla. Şuradan kaçayım ben arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan bir gireyim. Bu şekilde. Vallahi billahi bu oyun çok sıkıntılı ya. Vallahi <laughs> değişik değişik. Bir kovalıyor sizi, hemen yakalıyor arkadaşlar. Hemen çözüyor işi. Burada heh, bu gitsin şimdi, o girsin girsin. Geçeyim bunu da gideyim. Bitireyim artık şu oyunu ya. Vallahi deli müdürden kurtulamadık bir gitti ya. Deli müdürden de mi deli çıktı arkadaşlar. Bir kurtulsak ne güzel olacak ya. Bir kurtulamadık ya. Heh, oturacak şimdi oraya. Otur. Ha böyle ne oldu? Ne oldu? Ne oldu çocuk adam? Böyle kızdırırlar işte. Böyle kızdırırlar. Next level diyoruz arkadaşlar. Son bölüme geldik artık. Son bölümdeyiz. Son bölümü de oynayalım. Bitirelim artık oyunu. Finishleyelim. Artık baydı yani. Müdür müdürlükten çıktı. Gelip her türlü işimize karışıyor yani. Hadi bakalım. Loading. Loading next diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kitap koyuyor. Bir. Bütün ipuçlarını toplayarak yapacağız. İpucumuz var mı burada kullanabileceğimiz? Yok. İpucu lazım bize. Şimdi kapıyı açtık. Müdür nerede? Bilmiyorum. Nerede olup olmadığını. Şuraya. Ya bu key kartı istemesi olmuyor ya. Aha. Müdür oradaymış ya. Bir dakika. Şimdi şey lazım bize. İpuçları lazım. Bilmiyorum, şuralara bir yerlere gireyim. Key kart diyor. Kart lazım arkadaşlar. Kartı bulmam lazım. Gideyim kartı alayım, öyle gireyim buralara. Ay. Ya bir oradan çıkıyor bir buradan çıkıyor ya.
Neyse şimdi şöyle gideyim ben bir. Bir dakika. Şurada bir kart olacaktı arkadaşlar. Şu kartı alayım ben. Heh. Şimdi şuraya bir gireyim. Girebiliyorum değil mi artık buraya? Aynen. Süper. Şurada bir yıldız var. Şu yıldızı bir kullanalım. Use glowed in plain spider book. Spider'ı al diyor. Kitabın içine koy diyor. Bu kadar basit. Tamam. Mükemmel çözüm. 2 dakikada çözdüm. Mükemmel İngilizcemle birlikte hepinize İngilizce öğretiyorum arkadaşlar. Açıl. Yuh. Nerede gördü beni? Nerede gördü beni? Ha, oradan görmüş ya. Burada mı o? Bakayım. Ha, burada burada burada. Tamam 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 tamam. Çocuk adam. Let's go. Şuradan girebiliyoruz mu? Açıl. Ha, açıldı. O bu içeri girdi ya. Ha, diğer tarafa girdi o. Tamam. Ben şuraya mı gireceğim? Buraya gireyim. Buradan eldiven mi alacağız? Eldiven almadan nasıl olacak değil mi? Aa, burada da yıldız varmış. Eldiveni giydik arkadaşlar. Aa, Spider-Man buradaymış ya. Bir dakika, Spider-Man'i de alalım. Tamam. Hayır. Kapıyı örtemiyoruz mu? Hayır. Hayır. Aha, kaçtım. Aha. Aha, kaçtım. Kaçtım kaçtım. Nasıl kaçtım ya lan? Vallahi kaçtım, billahi kaçtım. Aha, kovalıyor beni çok fena. Gelme gelme artık. Gelme üstüme gelme. Gelme üstüme gelme. Gelme. Oğlum yeter artık ya. Oh. Abi ne kaçtım ya. Ya bu oyunun cidden bug'ları var arkadaşlar. Bir türlü çözemiyorum. Açılmıyor. Key kartımız yok. Şuraya gireceğiz. Heh, açtım. Aa, kitap burada. Dur bir dakika. Bunu koy. Allah Allah. Tamam. Eldiveni at at. Örümcek mi eldivende? Ne oldu anlamadım ki. Abi bug'a girdi oyun. Abi delireceğim delireceğim. Oyun bug'a giriyor ya. Aha, eldiveni alamıyorum şimdi de bak yerden. Şaka gibi ya. Yeniden başlatacağım. Arkadaşlar bu oyunu oynamıyoruz, tamam mı? Bu oyunu sileceğim. Bunu geçtikten sonra siliyorum. Şimdi şuradan eldivene ihtiyacım var. Eldiven alayım. Tamam, aldım. Cepte. Açıl abi. Nerede bu müdür?
Gir abi. Gir buradan. Key kart. Key kart alabiliyor muyum? Key kart alacağım. Parası neyse vereceğim key kartı. Key kart yok mu? Heh, al abi. Tamam, key kart da aldım. Parası neyse verdim. Abi key kartı atma. Atma. Heh, açıl. Tamam, buradan örümceği alacağım arkadaşlar. Tamam, örümceği aldım. Nerede müdür? Müdür burada beni gördü her zamanki gibi. Artık beni görmesin ya. İstemiyorum ya. Heh, neyse. Şimdi gireceğim kapının içine koyacağım arkadaşlar. Örümceği tüyeceğim. Ben böyle oyun görmedim ya. Oyunu da sileceğim arkadaşlar. Söylüyorum. Siz de bölümleri geçin silin. Tamam. Sonra alacağım kartımı. Terfi ediyorum arkadaşlar ben. Terfi ediyorum ben. Görüşmek üzere. Hadi bay bay. Terfi ettim ben. Level atladım. Müdürü ben oldum artık. Şimdi müdür benim. Şimdi müdür benim. Hadi gelsin de göreyim. Hadi bakayım. Müdür benim arkadaşlar. Bitirdik oyunu. Bundan sonrası yok. Sileceğim. Teker teker siliyorum. Bak tıklıyorum, basıyorum, sileceğim. Ha şimdi geçsin bunu. Bunu geçsin. Geçtikten sonra sileceğim. Görürsünüz bak şimdi oyunu. Ha, evet. Evet. Ha. Ha. Ha, örümcek zıplasın üstüne. Ha, yüzün örümcek olsun. Bu kadar. Bütün bölümleri geçtik arkadaşlar. Oyun cidden sıkıntılı. Şimdi görüyorsunuz oyunu. Oyuna tıklıyorum. Nerede oyun? Scary Boss. Oyunu kaldır. Bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmak üzere. <laughs> Like atmayın. <laughs> Like atmayı unutmayın. <laughs> Oyunstar'a abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.